Ne desem Celal Bey demiş, Diamond Tema da herhalde aynısını söylüyor. Bilim özellikle İslam'ın altın çağı dediğimiz dönemde aslında Müslümanların bir şey keşfetmediğini, işte Yunan kaynaklı olduğunu iddia etmiş. Gerçekten Yunan kaynaklı mı bir bakalım. Muhammed İbni Musa el-Havarizmi diye bir zat var. Bin yıl önce yaşamış matematikçi, fizikçi, astronom. Batı kaynaklarına bakabilir arkadaşlar. Bu iddiaları öne sürenler, bilim tarihi inceleyen Batılılar bile, akademik dünya şöyle diyor. Cebir'in mucididir diyor. Algebra diyoruz yani Batı'da. Cebir dediğimiz matematik ilminin mucididir, hatta babasıdır diyorlar. Bir kitabı var Muhammed İbni Musa el-Havarizmi'nin. El Kitab el Muhtasar fi Hisab el Cebir. Zaten o kitabın isminden alınmış cebir ifadesi. Batı'ya da işte algebra diye gitmiş. Bugün bütün dünyanın kullandığı o müthiş matematiksel hesaplar, cebir dediğimiz hesaplar, Havarizmi'den gelme hesaplar.
Google'dan bir araştırma yapsalar, İbn Haysem ve The First Scientist, yani ilk bilim adamı ve İbn Haysem kelimelerini İngilizce yazsınlar. Bakın kaç tane makale, kaç tane kitap çıkacak. Şimdi buradan söylüyorum yani.
Kasıtlı yapılıyor gibi yani Aydoğan Bey. Havarizmi'ye de baktığınızda cebir çok önemli bir dal ve bunu icat eden adam, keşfeden kişi. Yani bunu siz nasıl göz ardı edebilirsiniz? Fakat o kadar çok insan var ki o dönemde özellikle dokuzuncu, onuncu, on birinci asırlara baktığınızda Endülüs'ten Abbas İbn Firnas. Bunu da Batı kaynaklarının hepsinde var yani. Bu aerodinamik mekanizmayı inceleyerek kendi inşa ettiği bir aparat ile Cordoba Kulesi'nden tarihte ilk uçmayı başaran adam, deneyen adam. Çok ilginç bir şey. Uçtuğu mesafe hakkında farklı görüşler var. Glider gibi bir şey yapıyor. Kuyruk kısmını fakat çok iyi ayarlayamamış. Onun için çok uzun bir mesafe uçmuyor. Sonunda yani o bindiği şey düşüyor. Fakat hatırladığıma göre bayağı bir iki yüz üç yüz metre kadar da uçtuğu söyleniyor. Ve bunun sekiz yüz elli iki yılında yapıldığını hatırlarda tutmak lazım. sekiz yüz elli iki. El-Zahravi diye bir zat var. Bunu herkesin okumasını tavsiye ederim. Özellikle bu iddiaları öne süren arkadaşlarım. onuncu yılda yaşıyoruz. El-Zahravi Batı'da modern cerrahiyenin babası olarak bilinir. Yani bin yıl önce yaşamış ve o dönemde ne yapmış biliyor musunuz? Katarak ameliyatı yapmış. Bugün bile çok hassas bir ameliyattır. Göz üzerinde düşünebiliyor musunuz? Ameliyat yapıyorsunuz. Adam bin yıl önce bunu yapmış. Daha da önemlisi şu, Zahravi hakkında modern tıp bilimine iki yüz üzerinde cerrahi alet kazandırmış. iki yüz üzerinde. Google yapabilir yani arkadaşlar, bakabilir. Hatta icat ettiği aletlerden bazıları bugün halen kullanılıyor. Modern tıpta halen kullanılıyor. Sizin bahsettiğiniz İbn Heysem hakeza baksanız mesela o da onuncu asrın sonunda ve on birinci asrın başında yaşıyor. Optik bilimin babası deniliyor. Yine Batılılar söylüyor bunu. Astronomi, matematik ve optik dallarında müthiş katkıları olmuş, buluşları olmuş. Onun da mesela çok önemli bir eseri var. Kitab el Menazir diye. Buraya optik bilimini çok detaylarıyla girmiş. Celal Hoca'nın söylediği meseleye gelince antik Yunanlıların görme işlemi hakkındaki argümanların çoğunu çürütmüş. Yani oradan alınmış deniliyor ya.
İbn Heysem'in bilim adamı olarak kabul edilmesinin nedeni bugün modern bilimin temelinde yer alan o gözleme dayalı deneysel araştırmalar sonucu bilimsel verilere ulaşma metodolojisini ilk kullanan kişi olduğu için modern bilim ilk adamı olarak kabul ediyor.
Evet, evet. Evet, aynen, aynen. Dediğiniz gibi o deneysel gözlemsel metodolojiyi esasında bilime tanıtan kişi. İbn Heysem'in çalışmalarından Kepler, o meşhur astronom, Descartes fizikçi ve Newton bile etkilenmiş ve onları yönlendirmiş çalışmalarıyla.